Arkadaşlar merhaba herkese. Bugün ne yapıyoruz? Bugün e, mercimek köftesi yapıyorum. Size şöyle göstereyim. Kırmızı mercimek var. Bir buçuk su bardağı kadar. Bu kırmızı mercimeği önce koyup haşlayacağız. Haşladıktan sonra size haşlanmış en son halini tekrar göstereceğim. Arkadaşlar tekrar merhaba. Bir buçuk su bardağı kadar kırmızı mercimek koymuştum. Şu anda haşlandı. Bu, bu hale geldi. Bunun içine üç barda, üç bardağa yakın su koymamız gerekiyor. İyice böyle çorba gibi şey kıvama. Suyu yani çekmiş koyu olması gerekiyor. Şu anda bunu bunun işi bitti burada. Şuradaki ince bulgurumuz var. Bir bardak esmerinden bir bardak normal bulgur. Şu anda onu onun üzerine dökeceğim. İkisi karıştırıp demlenmesini bekleyeceğim. Şöyle gösterelim. Şöyle. Şunu şöyle dökeceğim. Döküldükten sonra bulgur altta şöyle karıştıracağım. Su, e, suyu biraz hafif olması lazım ki bulgurlar yumuşasın. Çok da suyu çektirmemek lazım. Şöyle. Şöyle karıştırdım. Bak şu anda yumuşadı. Bu böyle bir beş on dakika durdu mu yumuşayacak. Ondan sonra diğer işlemlerine geçeceğiz. Tekrar görüşürüz. Arkadaşlar tekrar merhabalar. Ee, köftemizin malzemelerini hazırlıyoruz. Diğer malzemelerini. Şu anda ben iki orta boy soğanı tavaya güzel doğradım. İki diş sarımsak koydum. Yağını koyacağım. Bu yavaş yavaş ölecek burada. Diğer malzemelerini de hazırlamamız lazım. Şu anda mercimeğimizin içine bulgurumuzu koyduk. O güzelce demlensin orada. Yumuşasın yani. Şöyle. Biraz fazla koyuyoruz. Çünkü yağı bir daha koymuyoruz hiç. Şöyle. Bu kendice güzelce şöyle yavaş yavaş ölmesini bekleyeceğiz. Ondan sonra diğer malzemeler var. Salçasını, baharatlarını da koyarken biraz ölsün. Koyarken tekrar göstereceğiz. Arkadaşlar şu anda soğanımız ölmüş durumda. Şimdi bir kaş, yemek kaşığı biber salçamız, bir yemek kaşığı domates salçamız var. Onları ilave ediyoruz. Şöyle. Biber salçası güzel olur.
Ondan sonra diğer malzemeleri şöyle bir tatlı kaşığı pul biber koyuyoruz. Bir tatlı kaşığı da karabiber. Bir tatlı kaşığı toz tatlı biber koyuyorum. Olmazsa olmazı kimyon. Şu, şöyle bir tatlı kaşığı kadar iyi olur. Şöyle güzelce hepsi kavrulsun. Ondan sonra tekrar diğer aşamasında, yapım aşamasına geçtiğimizde tekrar gösteririm. Arkadaşlar tekrar merhaba. Mercimek köftemizin bütün malzemelerini koyduk. Sosunu da koyduk. Soğudu. Soğumasını bekledik. Şöyle biraz şey yapalım. Karıştıralım. Bulgurumuz yumuşadı. Yumuşadıktan sonra tavadaki sosumuzu koyduk. Tavadaki sosumuzda ne vardı? İki, iki baş so kuru soğan vardı. İki, iki baş sarımsak vardı. Bir kaşık salça vardı. Domates salçası. Bir kaşık biber salçası vardı. Kimyon, karabiber, pul biber, toz biber, onları şey yaptı. Oldu. Üzerine koyduk. Hafif soğumasını bekledim. Şimdi bir maydanozumuz var. Yarım demet kadar var. Bayağı var yani. Bir tane sıkılmış limonumuz var şöyle. Biraz da nar ekşisi koyacağım. Normal bir şekilde koyun. Şöyle tekrar yoğurmaya geçelim. İsterseniz buna yeşil soğan da koyabilirsiniz. Maydanoz koydum ben şu anda. Yeşil soğanınız varsa yeşil soğan da koyabilirsiniz.
Mercimek köftesi hem çok faydalı hem çok hafif, güzel, kıvırcıkla falan yemesi çok güzel olan bir şey. Buradan da herkese sevgiler. Benim mercimek köfteyi yaptığımı bilenler var. Nasıl yaptığımı. Bunlar iyi bilirler tatlarını. Şöyle zaten kıvam almaya başladı. Ondan sonra biraz daha tabii yoğuracağım ben size şöyle göstermelik yapayım. Şöyle normal şekilde. Şöyle şöyle yaparsınız. Tabii ben biraz daha yoğurmam gerekiyor. Arkadaşlar tekrar merhabalar. Biz köftemizi yapıyoruz. Köftemiz az kaldı bitmeye. Mercimek köftesi biliyorsunuz. Şöyle yaparken de göstereyim size dedim. Kıvamı gerçekten çok güzel olmuş. Yani şöyle, şöyle yaptığım zaman bak gayet güzel tutuyor. Çok güzel olmuş gerçekten. Suyu eğer baktığınız şey yaparsa elinizi bir hafif bir suya da batırabilirsiniz. Daha güzel kıvam alsın diye. Buradan herkese sevgiler, selamlar olsun. Ben bunu yapayım, devam edeyim. Ondan sonra bitişini, en son halini gösteririz tekrar. Arkadaşlar mercimek köftemiz bitti şu anda. En son hali bu. Çok güzel oldu. Gayet güzel görünüyordur umarım. E, malzemeleri tekrar sayacak olursam e, bir bardak e, esmer bulgur, bir bardak sarı bulgur koydum. Onları kaynar e, kenara aldım. Mercimek bir buçuk iki bardağa yakın kırmızı mercimeği haşladım. Tekrar üzerine ilave ettim. E, demlenmesini bekledim. Onu bir kenara aldıktan sonra e, tavada iki baş soğan, iki baş sarımsak, karabiber, e, toz biber, kimyon, e, pul biber koydum. Ondan sonra e, Salça, biber salçası, domates salçası bir yemek kaşığı koydum. İlave ettim üzerine. Ondan sonra soğumasını bekledim. Yoğrulmasında bir e, maydanoz ya demet maydanoz koydum. Yarım demet yani. İnce ince kıyılmış. Limon suyu koydum. Ondan sonra nar ekşisi koydum. En son hali böyle. Gayet güzeldir umarım. Herkese saygılar, sevgiler. Herkese öpüyorum. Lütfen abone olmayı unutmayın. Abone olunuz yani. Lütfen desteklerinizi bekliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Herkese saygılar, sevgiler. Görüşürüz.